Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi birinci yerleştirme işlemleri tamamlandı ve liselerin taban puanları ve boş kontenjan bilgileri açıklandı. Bunlara nasıl bakabileceğinizi göstereceğim. Ve arkadaşlar liselerin taban puanlarını değerlendireceğiz. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sorularınızı da yorumlara yazabilirsiniz dedikten sonra hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce Google'da e-okul açıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar alt kısma indiğinizde siz sınav ve nakil işlemleri karşılıyor. Buradan birinci kısma basıyorsunuz. 26 Temmuz 2021 tarihli boş kontenjan ve taban puan bilgileri için tıklayınız yazan bölüme tıklıyorsunuz. Açılıyor arkadaşlar. Yukarıdan hangi liseye bakmak istiyorsanız taban puanına ve boş kontenjan bilgisine o lisenin bölümünü seçin. Biz ikisini de seçelim. Anadolu ve Sosyal ve Fen liselerinin hepsini seçtik. Buradan il olarak arkadaşlar Antalya ilindeki liselere bakalım örnek olarak. Buradan listeleri diyorsunuz ve liseler çıkıyor. Buradan arkadaşlar sağa biraz kaydırınca boş kontenjan 150 kontenjanı varmış Aksu Fen Lisesi'nin, hepsi dolmuş. 414 puan almış. Liselerin puanlarında da düşüş olmuş. Hasan Çolak Anadolu Lisesi bir tane boş kontenjanı var. Buradan arkadaşlar nakil işlemlerinizde boş kontenjanlara bakabilirsiniz. 0. Şu an bütün yani Antalya'daki Anadolu Sosyal ve Fen Liselerinin çoğu dolmuş. Sadece Hasan Çolak Anadolu ve Hüseyin Girenes Fen Lisesi'nde var. Arkadaşlar taban puanlarında da düşüş olmuş. Videom bu kadardı arkadaşlar. Siz de benim gösterdiğim yerden nakil işlemleri için kullanabilirsiniz. Hem de taban puanlarını 2021 yılıyla karşılaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sorularınızı da yorumlara yazabilirsiniz.